Herkese selamlar. Ben Caner Saltık. Kripto Bot & Gem kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlere Kripto Faresi bot platformunun parametrelerinden bahsedeceğim. Parametrelerini anlatacağım. Öncelikle Kripto Faresi'ni sizlere tekrardan genel hatlarıyla bir anlatmak isterim. Ama şunu da hatırlatayım. Yukarıya oynatma listemizin kartını koyacağım. İlk defa Kripto Faresi ile alakalı bu videoya denk geldiyseniz lütfen öncelikle oynatma listemizi inceleyiniz. Çünkü mantığını anlamadığınız takdirde parametrelerin bir anlamı yok. Biz zaten kripto faresinin çok farklı bir mantığı olduğu için öncelikle bundan önceki videolarımızda kripto faresinin mantığı üzerine yoğunlaştık. Şimdi ise mantığını öğrenen arkadaşlarımız için, dostlarımız için parametrelerini anlatıyoruz. Dolayısıyla eğer bir önceki videoları izlemediyseniz lütfen öncelikle onları izleyiniz. Dostlar, Kripto Faresi yerli bir bot platformu ve muazzam bir mantığı var. Benim incelediğim diğer bot platformlarında görmediğim, yani yerli bir deha diyebileceğimiz bir mantığı var. Kripto Faresi spot tarafında çalışan bir bot platformu ve coinler arasında geçiş yaparak sürekli çalışmaya devam ediyor. En güzel özelliklerinden diğer bir tanesi ise tak çalıştır mantığında bir bot. Yani botunuzu bir kere çalıştırıyorsunuz ve daha sonrasında hiç müdahale etmiyorsunuz. Bu bakımdan aynı zamanda uzun dönem yatırımcılar için harika bir platform. Biz ekstradan Kripto Bot & Gem olarak şöyle bir mantık uyguluyoruz. Diyoruz ki botlardan ettiğimiz karın, yani Veles'ten, diğer bot platformlarından, borsa botlarından ettiğimiz karın bir kısmını her ay sonunda kripto faresine ekleyelim. Kripto faresindeki bakiyemizi arttıralım ve fare çalışmaya devam etsin. Çünkü kripto faresi yükseliş esnasında da düşüş esnasında da çalışmaya devam ediyor. Tüm bu zaman zarfı içerisinde coin'den coin'e geçerek, adet arttırarak sizi her zaman kazanan tarafta tutuyor. Tabii ki piyasada genel bir düşüş olduğu takdirde USDT cinsinden elbette zarar tarafında olacaksınız. Bu çok normal ama düşüş esnasında da geçiş yapmaya devam edecek ve fiyatlar genel seviyesi düşüşün başladığı noktalara geri döndüğü zaman, yani piyasa tekrardan yükseldiği zaman siz aslında olması gerekenden çok daha fazla bir kar tarafında olacaksınız. Çünkü dediğim gibi geçiş yaptıkça sizin adetinizi arttıracak, hacminizi arttıracak ve düzeltme geldiği zaman siz normalden daha karlı olacaksınız. Yani şöyle bir örnek verelim. Bir tarafta Ahmet olsun, normal bir trader, spot taraftan 1000 dolarlık bitcoin almış olsun ve piyasa %10 düşmüş olsun. Ahmet'in şu an 900 doları var ve Ahmet beklemek zorunda. Bitcoin'in eski fiyatına gelmesini Beklemek zorunda. Bitcoin eski fiyatına geldiği zaman Ahmet'in elinde tekrardan 1000 doları olacak. Yani zararını nötr etmiş olacak. Mehmet ise kripto faresi çalıştırıyor olsun. Kripto faresine 1000 dolarlık bir bakiye bağlamış olsun. Piyasa düştüğü zaman Mehmet de zararda olacak. Ama Mehmet'in kripto faresi coinler arasında geçiş yapmaya devam edecek. Ahmet %10 zarar tarafındayken örneğin atıyorum burada rakamı tamamen. Mehmet %7, %8, belki %5 geçiş performansına göre bir zarar tarafında olacak. Yani kripto faresi düşüş esnasında bir nevi frenleme yapıyor. Bizi endeksten daha az zarar tarafında tutuyor. Fiyatlar eski seviyelerine, yani düşüş önceki seviyelerine geldiği zaman ise Mehmet'in parası 1000 dolardan çok daha fazla olacak. Çünkü o düşüş esnasında geçiş yaptıkça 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 hem adet arttırımı yaptı, dolayısıyla hacim arttırımı yaptı. Dolayısıyla fiyatlar eski seviyelere geldiği zaman Ahmet'in 1000 doları hala 1000 dolarken Mehmet'in 1000 doları 1100 dolar, 1200 dolar tarafında olacak. Kripto faresinin böyle gerçekten enteresan ve benim deha dediğim bir mantığı var dostlar. Ben de şimdi sizlere parametrelerini anlatacağım. Ekranımı paylaşarak anlatımıma başlayacağım birazdan ama anlatımıma başlamadan önce sizlerden tabii ki destek rica ediyorum dostlar. Lütfen videoyu beğenelim, yorum yazalım, yorum desteğini lütfen ihmal etmeyelim. Kripto Bot and Gem kanalına abone değilsek, kanalı ilk defa bu video vesilesiyle görüyorsak lütfen abone olalım ve bildirimleri açalım. Kripto para piyasalarında bot çalıştırmayı öğrenmeniz açısından bu kanalda yayınlanan bütün içerikleri düzenli bir şekilde takip etmeniz ve tüketmeniz gerçekten elzem, çok önemli. Onun dışında dostlar bizim bir Telegram grubumuz var. Kripto Bot and Gem Telegram grubu. Herkesin mesaj yazabildiği, kripto botlarla alakalı fikirlerini, parametrelerini paylaştığı, yani birbirimizi geliştirmeye odaklandığımız bir Telegram grubundan bahsediyoruz. Sizleri de Telegram grubuna davet ediyorum dostlar. Lütfen Telegram grubumuza katılınız. Videonun açıklamalar kısmında kripto faresi referans linkim de var. Eğer referans linkime tıklayarak kripto faresine üye olursanız 20 dolar hoş geldin bonusu sizleri karşılayacak. Kripto Bot and Gem üyelerine özel Kripto Faresi ekibinin, Erkan hocamızın bizlere yapmış olduğu bir jesttir bu. Onlara da tekrardan selamlarımızı ve teşekkürlerimizi iletelim. Erkan hocamıza ve Bülent hocamıza. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan arkadaşlar ekranımı paylaşarak anlatımıma başlamak istiyorum. Evet dostlar, Kripto Faresi ana ekranındaki sol menüden ön izlemeyle platformumuzu tanıtmaya başlayalım. Şimdi ön izlemeye tıkladığımız zaman bizi şöyle bir ekran karşılıyor. Burada bakacağımız birinci şey yatırımlar. Yatırımlarda gördüğünüz gibi şu an 900 yazıyor. Yani benim toplam bütün yatırımlarım, yani bizim deyişimizle botlarım, Kripto Faresi ekibinin sevgili Erkan hocamızın deyişiyle yatırımcı. Toplamda yatırımcılarım 900 USDT'lik bir değer ile alım satım yapıyorlar. Şimdi güncel değerleri ise 1022 dolar olmuş. Yani burada 122 dolarlık bir kar tarafındayız. Buradaki kırıntı ise şu anlama geliyor. Biliyorsunuz alım satım yaptığımız zaman Binance'da ya da diğer borsalarda biz kendimiz de yapsak bu işlemi her zaman tam istediğimiz miktarda satamayız. Mutlaka bir kırıntı kalır. Kripto faresinde bu bakiyeye kırıntı ismini vermişler. Bu kırıntılarımız da USDT cinsinden yavaş yavaş birikiyor aslında. Geçişler çoğaldıkça tabii ki buradaki kırıntı miktarı artacak. Bu da bizim aslında ekstra karımız olacak. Toplam varlığım ise 1136 dolarmış. Yani aslında şöyle söyleyebilirim. Ben Binance'a 1000 dolar yollamıştım. Bunun 900 dolarını yatırımcılarıma ayırdım. 100 dolarıyla ise BNB aldım. Neden? Komisyonlarımı BNB ile ödeyeyim diye. Yani tekrar etmek gerekirse 900 dolarlık yatırımım şu an 1022 dolar tarafındaki ben bu ayki yatırımcılarımı 15 Nisan'da çalıştırmaya başlamıştım. Bugün ayın 28'i, 13 günlük bir süre zarfında böyle bir noktadayız. Kripto varlık durumum ise yani komisyonlar için ayırdığım BNB'lerin değerini de buraya eklediğimizde 1136 doları bize veriyor. Günlük kar ve toplam kar kısımları yatırımcılarını kar al modunda çalıştıran dostlarımız için. Burada durum ve madencilik verisi bence oldukça önemli. Durumda bize şunu söylemek istiyor. USDT cinsinden %13.57'lik kar tarafındasın diyor. Madencilik cinsinden ise %20.87 kar tarafındasın diyor. Yani elindeki coinleri diyor %20.87 oranında adet anlamında arttırdığımızı bize söylüyor. Aktif yatırımım şu an benim 5 tane. Burada da boştaki USDT miktarımı söylüyor. Şimdi yatırımlarıma tıklayalım ve yavaş yavaş parametrelerimizi incelemeye başlayalım. Biz kripto faresinde bir yatırımcı, bizim deyimimizle bot açtığımız zaman bize bir öncelikle isim vermemizi istiyor. Varsayılan olarak ülkemizdeki illerin isimleri geliyor. Bitlis gibi, İstanbul gibi, Balıkesir gibi. Ben bu sistemi bozmadım aslında. Gene şehir ismi koydum ama Yüzüklerin Efendisi hayranı olduğum için Yüzüklerin Efendisi'ndeki şehirlerin ismini kurdum. O yüzden Efendi Sauron'un kalesiyle Barad-dûr'la başlayalım. Yani daha doğrusu Barad-dûr'un içine girip Barad-dûr'un parametrelerine bakalım ve anlatımımızı Barad-dûr üzerinden yapalım. Aslında diğer bütün parametrelerde, yani diğer yatırımcıların parametreleri de birbiriyle aynı. Sadece çok küçük bir fark var. Ben iki tane yatırımcımı sadece fan tokenlerde çalıştırıyorum. Bu normalde tavsiye edilen bir şey değil. Binance'da gördüğü bütün coinlerde çalışması tavsiye ediliyor. Tabii ki sizin ekstradan hiç sevmediğiniz, güvenmediğiniz coinler olabilir ya da güvenmediğiniz kategoriler olabilir. Fan tokenler gibi. Kullanıcıların çoğu bütün coinlerde tarattırırken fan tokenleri işin dışında tutuyorlar. Bazı kullanıcılar bütün tokenleri tarattırıyorlar, bütün coinleri tarattırıyorlar.
Ben ise burada 5 yatırımcımın 3'ünü fan tokenler hariç bütün coinleri tarattırırken 2 tanesini ise sadece fan tokenleri tarattırıyorum. Fan tokenleri işin esasında sevmiyorum ben de ama çok fazla sessiz kaldılar. Bir hissiyat diyelim, fan tokenlerde ciddi yükselişler olacak gibi bir beklentim var. Ama bu tamamen kişisel bir beklentidir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şöyle Barattür'ün içine girelim. Şimdi bizim burada ilk karar vermemiz gereken şey dostlar yatırım tutarı. Barattür botumuz 200 dolarlık bir yatırım tutarıyla çalışıyor. Minimum 150 dolarlık bir bot açabiliyorsunuz. Bunun da hatırlatmasını sizlere yapayım. Şimdi Erkan hocamız der ki yatırım tutarını belli etmek aslında yatırım adedini belli etmekle ilişkilidir. Yani sizin kaç parayla başlayacağınız, yani kripto faresine ne kadar bir bakiye ayıracağınız ve bunu kaça böleceğiniz aslında buradaki kilit soru. Erkan hocamızın tavsiyesi eğer 1000 dolar kripto faresine ayırdıysanız 5 tane yatırımcı yapın şeklinde. Onun dışında 5'ten az 15 tane de fazla olmamasını tavsiye ediyor. Yatırımcı sayısı arttıkça geçişlerin yavaşladığını söylüyor. Bunun da sebebi şu: bir yatırımcının aldığını diğer yatırımcı almıyor. Örneğin bizim 1000 dolar bir bakiye ayırmış olalım kripto faresine ve toplamda 5 adet yatırımcımız olsun. A yatırımcısı, B, C, D ve E olsun isimleri. A yatırımcısı eğer Bitcoin'i aldıysa B yatırımcısı kesinlikle Bitcoin'i almıyor. Ya da C yatırımcısı örneğin NEO'yu aldıysa dolayısıyla B yatırımcısı Bitcoin'i A aldığı için C de NEO'yu aldığı için Bitcoin ve NEO alamıyor. Dolayısıyla yatırımcı sayısı arttıkça aslında geçiş yavaşlıyor. O yüzden minimum 5, maksimum 15 şeklinde bir tavsiye veriyor Erkan hocamız bizlere. Onun dışında 2000 dolarımız varsa 7 yatırımcı tavsiye ediyor. Hatta ve hatta diyor ki 20.000 dolarınız varsa da 7 yatırımcı tavsiye ediyorum diyor. Ama tabii ki bu kişisel bir tercihtir. Bazı kullanıcılarımız ben 20.000 dolarlık bir bakiye kripto faresine ayırdım ama 7'den daha fazla yatırımcı yapmak istiyorum. Orada da diyoruz ki tamam, 7'den daha fazla yapabilirsin ama lütfen 15'ten daha fazla yapma. Çünkü bu platformu senelerdir tecrübe eden insanlar var. Onların tecrübelerine güvenmek en akıllıca seçim olacaktır. Şimdi bu noktada bu parametrede Erkan hocamızın benim çok hoşuma giden, onu dinlerken kendi not defterime de aldığım ve bundan bir önceki parametreler videomuzda, yani Erkan hocamızla yaptığımız röportaj yayınında da bu cümleyi Erkan hocamız tekrarlıyor. Bu arada bir parantez açayım. Eğer o yayını izlemediyseniz lütfen öncelikle Erkan Hoca ile sohbetimiz olan yayını izleyiniz dostlar. Yukarıya kartını bırakıyorum. Erkan hocamız der ki ilk yatırımı açtığın saniye yatırımın kaderi başlamıştır. Bu gerçekten kripto faresinin mantığını anlamanız açısından aslında kilit bir cümle. Yani biz diyelim ki burada 5 tane bot, 5 tane yatırımcı açacağız. Ama en nihayetinde bunları aynı anda açsak bile, yani masaya oturduk, açtık, tek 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 yaptık. En nihayetinde aralarında 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika bir fark var. Yani aslında bu esnada piyasa değişmiş oldu. Dolayısıyla her yatırımcının kaderi aslında biz başlat tuş bastığımız anda başlıyor ve bir yatırımcının kaderiyle diğer yatırımcının kaderi tamamen farklı oluyor. Parametreler aynı olsa dahi. Ben bunu felsefede şuna benzetiyorum. Meşhur Heraklitos'un bir lafı vardır. Aynı nehirde iki defa yıkanılmaz diye. İnsan düşünüyor, nasıl yıkanılmaz ya? Ben aynı nehirde iki defa yıkandım. Nehir aynı nehir. Ama o esnada nehir akmaya devam ediyor. Yani su akıyor. Dolayısıyla aslında siz aynı nehirde yıkandığınızı zannediyorsunuz ama sizin 5 dakika önce yıkandığınız su şu an aktığı gitti vadiden aşağıya doğru. Şu an yıkanmakta olduğunuz su ise dağdan gelen yeni bir su aslında. Dolayısıyla aynı nehirde iki defa yıkanılmaz. Kripto faresi içerisinde de benzer bir mantık var. Yani 5 tane botu biz açtık ama en nihayetinde arada bir zaman farkı var. Bir saniye dahi olsa piyasadaki koşullar değişti, fiyatlar değişti. Parametreler aynı olabilir ama her yatırımcının kaderi farklıdır. Ben nasıl yaptım onu da söyleyeyim sizlere. Dediğim gibi 1000 dolarlık bir bakiye ayırdım. Bunun 900 dolarını yatırımcıya, 100 dolarını komisyona ayırdım. BNB aldım. 900 dolarımı da 5 yatırımcıya şu şekilde böldüm. 200, 200, 150, 150, 150 şeklinde dostlar. Şimdi diğer parametremizle devam edelim. Minimum alım oranı ve daha sonrasında minimum başka coin'e geçiş oranını konuşacağız. Bu iki parametre aslında kripto faresinin en önemli parametreleri. Minimum alım oranıyla başlayalım. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Minimum alım oranı parametresi sadece ilk alımda geçerlidir dostlar. Sonrasında bu parametre çalışmıyor. Kar al modunda çalıştırıyorsak kar aldıktan sonra veyahut da stop olduktan sonra bu parametre tabii ki tekrardan devreye giriyor. Ama biz kripto faresini kar al modunda çalıştırmıyoruz. Madenci modunda çalıştırıyoruz. Yani kar alı atıyorum %1000, %2000 yazıyoruz. Kar almasını istiyoruz. Coinler arasında sürekli geçiş yapsın istiyoruz. Tabii ki bu da bir tercihtir. Dileyen arkadaşlarımız kar al durumunda çalıştırabilirler. Videonun ilerleyen kısımlarında bunu da konuşacağız. Şimdi diyelim ki biz minimum alım oranına %1 dedik. Tabii ki bu adet açısından. Yani örneğin bizim 100 dolarımız var. Bu 100 dolarla da biz 100 adet Shiba alabildiğimizi farz edelim. Yani bir Shiba 1 dolara denk geliyor bota başlattığımız anda.
Ve daha sonrasında %1'lik bir fiyatta geri çekilme oluyor. Çünkü bizim botumuz 101 adet almak istiyor. Bizim botumuzun 101 adet alabilmesi için mantıken Shiba'nın fiyatının düşmesi gerekir. 101 adet alabileceğini anladıktan sonra, yani bu sinyali aldıktan sonra piyasadan Shiba'ya geçiş yapacak. Yani daha doğrusu Shiba'yı alacak. Minimum alım oranı parametresi burada devreye girecek. Şimdi botumuzu başlattık. Buraya da şimdi de %4 diyelim. Tekrar ediyorum. 100 dolarımız var. Bir Shiba'da 1 dolar olsun örneğimizde. Yani biz başlattığımız anda aslında 100 dolara 100 Shiba alabiliriz. Çünkü bir Shiba'nın adet fiyatı 1 dolar. Ama biz 104 tane almak istiyoruz. Dolayısıyla fiyatın düşmesi gerekir. Bot Shiba'dan 104 tane alabileceğini anladığı anda Shiba'yı alır ve bu parametre devre dışı kalır. Bizim şu an elimizde 104 tane Shiba'mız var. Şimdi devam edelim. Minimum başka coin'e geçiş oranı. Burada şu an 4 demişiz. Normalde de minimum alım oranına da şu anki parametrelerde 3 demişiz. Ben anlatımımı 1 ve 4 üzerinden yaptım. Minimum başka coin'e geçiş oranı 4. Burada da başka coin'e geçerken yüzdelik anlamda %4'ü gözüne kestirecek. Yani ilk alımla almış olduğu coin'i, örneğimizde Shiba'yı satacak, USDT'ye çevirecek. Elindeki USDT ile başka bir coin'e geçiş yapacak. Bu şekilde adeti arttıracak. Tabii ki biz A coin'inden B coin'ine geçmiş gibi düşünüyoruz ama aslında biliyorsunuz ki arka tarafta önce A coin'i USDT'ye çevriliyor. USDT'den gidiliyor, B coin'i alınıyor. Böyle olmak zorunda. Bu borsalarla alakalı bir durum. Tabii ki bu alım satımlar esnasında, bu geçişler esnasında botumuz borsada hacim yaratıyor ve bize kırıntı karı bırakıyor. Bu kırıntı karlarını da görmezden gelmemek lazım. Geçiş sayısı arttıkça bu kırıntı karı artmaya devam edecek. Arka planda ise biz minimum başka coin'e geçiş oranı parametresine %4 desek bile aslında bir nevi trailing özelliğiyle bizim için her zaman %4'ten daha fazla almaya çalışıyor dostlar. Bunun da hatırlatmasını sizlere yapayım. Yani bu iki parametreyi aynı anda tekrar edecek olursak eğer, minimum alım oranıyla sistem, botumuz ilk alımını yaptı. Bot çalışmaya başladı. Daha sonrasında ise coinler arasında geçiş yapacak. Bu geçiş yapmak için de minimum başka coin'e geçiş oranı parametresine dikkat edecek. Bu parametrede yazdığımız rakam gerçekleştiği zaman elindeki A coin'inden B coin'ine geçecek. Buna da kripto faresinde dostlar madencilik deniyor. Şimdi diğer parametremiz maksimum düne göre büyüme oranı.
Şu anki varsayılan botumuzda bu 1 olarak seçili. Bu da ilk alımda geçerli olan bir parametre. Bu parametre aslında bizim pump yapmış coinleri almasın diye uygulamış olduğumuz bir parametre. Biz buraya hiçbir şey yazmasak bile %0 dahi yazsak kripto faresi arka planında bunu varsayılan da %20 olarak alıyor. Yani diyor ki bu coin düne göre %20 büyümüş, bu coin pumplanmış, bu coin'in fiyatı 1-2 gün içerisinde eski seviyelerine belki daha aşağılara düşecek. Ben bu coin'i sana alırsam yüksekten maliyetlenmiş oluruz, zarar edersin. O yüzden almayacağım. Yani biz buraya %0 yazsak bile arka planda kripto faresi dün %20 büyümüş bir coin'e asla ve asla geçiş yapmaz. Biz burada buna 1 diyoruz. Çünkü sabırlıyız. Gerekirse az geçiş yapsın ama pahalanan coin'e geçmesin istiyoruz. Alımlarda takip oranıyla devam edelim. Benim parametrem de 0.5 burası. Şimdi minimum ilk alım oranında mesela %3 demiştik ama iz süren özelliğiyle bize her zaman %3'ten fazla aldırmaya çalışıyordu ya. Burada da benzer bir mantık var. Alımlarda takip oranında geçişler yaparken bize her zaman bizim istediğimizden de, yani ona verdiğimiz emirden de eğer piyasa şartları uygunsa daha fazla almaya çalışıyor bu parametreyle. Yani şöyle diyebiliriz, geçişlerde iz süren özelliğiyle daha fazla alabilmek için kullandığımız parametredir bu bizim. Dolayısıyla minimum başka coin'e geçiş oranı parametremize bir nevi destekçi parametredir. Geçişlerde belirlediğimiz orandan bir tık da olsa daha fazla alabilmeyi imkanlı hale getirir. Evet, devam edelim. İlk alımda BTC çarpanı, ilk alımda BTC düşüş oranı. Bu iki parametre de birbiriyle bağlantılı. İlk alımda BTC çarpanına 7 demiştik. İlk alımda BTC düşüş oranına ise 0.01 demişiz dostlar. İlk alımda BTC çarpanı şu anlama geliyor. Yani biliyorsunuz kripto para piyasalarında aslında her şey Bitcoin'e bağlı. Bitcoin yükseldiği zaman Ethereum'u, ardından diğer altcoin'leri yükseltiyor. Düştüğü zaman da bunun tam tersi oluyor. Dolayısıyla kripto faresi bu durumu da gözden kaçırmamış ve şöyle demiş. Bitcoin eğer düne göre %1 düşerse %1 ile 7'yi çarpacak, ne eder? 7 eder. Buna bizim minimum ilk alım oranı parametremizi ekleyecek. 7 artı 3 eşittir 10. Dolayısıyla %10'luk bir düşüşte alım yapmaya çalışacak. Halbuki biz demiştik ki 3. Peki diyelim ki düne göre %2 düştü. O zaman ne olur? O zaman da aynı şekilde 2 çarpı 7'den 14 artı 3 17, yani %17'lik bir düşüşte altcoin'lerde %17'lik bir düşüşte alım yapmaya çalışır. İlk alımda BTC çarpanı parametresi de bu anlama geliyor. İlk alımda BTC düşüş oranı ise biz diyelim ki botumuzu çalıştırmaya başladık ve piyasa sürekli yukarıya doğru gidiyor. Dolayısıyla parametrelerimiz oluşmadığı için biz İlk alımı yapıp başlayamıyoruz. Çünkü neden? Biz ilk alımı yapabilmemiz için daha fazla adet alabilmemiz lazım. Daha fazla adet alabilmemiz için de mantıken fiyatın düşmesi lazım. Ama fiyat düşmüyor. Sürekli yukarıya doğru gittiğini farz edelim. Dolayısıyla biz aslında bu noktada sürekli botumuzu kapatıp tekrardan açmamız gerekirdi. Ama bu parametreyle bu parametreyi 0.01 yaparak aslında botumuzun ilk alımı yapıp çalışmaya başlayabilmesi için ona bir imkan sağlamış oluyoruz. Ama bu olmasaydı eğer bizim ilk başlattığımız zamanki fiyattan daha da aşağıya düşmesini beklerdik. Belki de bir daha hiç oraya düşmeyecek fiyat, bilemeyiz. O yüzden burayı 0.01 yapıyoruz. Karı ana paradan ayır. Bu aslında kar al modunda çalışan arkadaşlarımız için. Kar al modunda çalıştığımızı farz edelim. Burayı evet yaparsak eğer bir nevi bileşik getiri mantığıyla çalışmış oluruz. Yani %1 diyelim ki kar alımız, 100 dolarlık bir bot var. %1 de kar aldı, 101 dolar. Burayı hayır yaparsak gene botumuz 100 dolarlık alımla işe başlar. Burayı evet yaparsak ise bu sefer 101 dolarla işleme girer. Yani evet yaptığımızda bileşik getiri mantığı yapmış oluruz. Minimum kar alma oranı da tabii ki en basit parametremiz. Burayı 1 yaparsak %1 kar gördüğü zaman satar. Zaten burada bakın açıklamada ne diyor? Değer 99 veya daha küçük olmalıdır. Kar al modunda çalışanlar için biz aslında burayı 99'dan büyük yaparak 1000 yaparak madencilik moduna sokmuş oluyoruz kripto faresini. Kar takip oranında tabii ki kar al modunda çalışan dostlarımız için bir nevi bizim trailing dediğimiz ya da iz süren dediğimiz özellik. Stop oranını zaten hepiniz biliyorsunuz. Bunu tekrardan açıklamama gerek yok. Aynı şekilde BTC düşüşüne stop oranı diye bir parametremiz var. Kar al modunda çalışan dostlarımız için. Geçiş modunda çalışan dostlarımız için de olabilir ama biz burayı %0 olarak kullanıyoruz. Zamanlanmış stop da şu anlama geliyor. Diyelim ki stoplu çalışıyorsunuz. Stop oldunuz ve buraya atıyorum 24 yazarsanız 24 saat boyunca botunuz uyur. 24 saat geçtikten sonra devreye girer. Ama sonuçta kripto faresi spot bot olduğu için ben burada stop kullanmayı çok mantıklı bulmuyorum. Böyle bir sistemdeki en büyük handikap ne olurdu? Delistler olurdu. Kripto faresi ekibi de zamanında bu delist problemleriyle haşır neşir olmuşlar. Olumsuz tecrübeler yaşamışlar ve bu problemi harika bir şekilde çözmüşler dostlar. Bence kripto faresinin en büyük özelliklerinden biri de bu. Yani o da şu şekilde, eğer ki delist haberi geldi ve delist haberi gelen örneğin X coin olsun. O anda bizim yatırımcılarımızdan birinin elinde X coin'i var. Diyelim ki delist haberi geldi Binance'tan ve 5 saniye geçtikten sonra elindeki delist olacak coin'i anında satıyor dostlar. Dolayısıyla sizi büyük bir zarardan kurtarıyor. Satıyor Ve aynı zamanda yasaklıyor. Yani diğer yatırımcıların almasına da müsaade etmiyor. Bu bence harika bir özellik. Evet, şimdi bütün parametrelerimizi anlattık dostlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız kısımlar olabilir. Lütfen yorumlar kısmında sorunuz, sormaktan çekinmeyiniz. Aşağıya doğru indiğimiz zaman ise burada al-sat hareketleri ve yatırım log kayıtlarını görmektesiniz. Yani dakikası dakikasına, saniyesi saniyesine burada yatırımlarımızın bize neler yaptığını bildiriyor. Sizlere anlatmak istediğim bir ekran daha var. Hemen ona geçelim. Şimdi bir önceki ekranda, yani yatırımlara tıkladığımız zaman ilk gelen ekran burası. Şimdi bu ekranda gene Barattur üzerinden gidelim. Zaten yatırımın tarihi yazıyor. Kaç USDT ile çalıştığı yazıyor. Buraları geçelim. Şu an mesela BMX sembolündeymiş. Burada USDT değeri şu an 200 dolarlık yatırım 210 dolarda. Şu kadar da kırıntı bırakmış bize. Artış ve kar zarar. Şimdi artıştan kastı şu. Madencilik anlamında. Yani coin adeti anlamında. Kar zarar ise bildiğimiz bizim USDT miktarını ne kadar arttırmış anlamında. Hareket, bu coin toplamda 3 geçiş yapmış. Takipte kolonu ise bu coin şu an Rare coin'e, bu botumuz yani Barattur şu an evet BMX'te ama Rare'yi gözüne kestirmiş. Uygun şartlar oluşursa Rare'ye geçiş yapacak anlamında. Tabii ki gördüğünüz gibi şu an Gondor'da, Kuyut Orman'da onlar da Rare'yi gözüne kestirmiş. Ama ne olacak? Birinden biri Rare'ye geçecek. Diğerleri dolayısıyla geçemeyecek. Diğerleri de bu sefer başka bir coin'i gözlerine kestirecekler. Onun dışında dostlar son olarak burada mesela yasakladığım coin'ler var. Biliyorsunuz biz botumuzu kurmak istediğimiz zaman, hatta şöyle yapalım. Önce bir yatırımlarım diyelim. Şuradan yeni diyelim. Şöyle 150 yazalım şuraya. Aşağıya doğru inelim. Değerlendir diyelim. Bakın burada varlık sembolü ekranımız çıkıyor. Eğer buraya tıklarsak buradaki coinlerin hepsini gözüne kestirir. Bunlar arasında geçiş yapmaya çalışır. Eğer buradan ADX'in tikini kaldırırsam ADX'i buradan çıkarır. Dolayısıyla tikli olan coinler bizim botumuzun çalışacağı coinler anlamına geliyor. Sizin örneğin burada fan tokenleri sevmiyorsunuz. Fan tokenleri dışarıda tutmak istiyorsunuz. Her yatırım açtığınız zaman buradan fan tokenlerin işaretini tek tek kaldırmak zor olduğu için, gereksiz bir emek israfı olduğu için burada yasakladığım coinler diye bir sekme yapmışlar. Buraya örneğin biz 1000 sats dersek, yasaklı coinlerimizin arasına sokarsak eğer, biz bir önceki ekranda hepsini işaretlesek dahi bunları sistem yok sayar. Favoriler ise tam tersi, favori coinler biz seçmesek dahi botumuz onlarda geçiş yapmaya odaklı olarak çalışacak anlamına geliyor. Gene hemen şu hatırlatmayı da yapayım. Ayarlar kısmında eğer 5'ten fazla bot çalıştırmak isterseniz buradan Paketinizi 5'ten 7'ye, 10'a, 15'e çıkartmanız gerekiyor dostlar. Evet, kripto faresinin parametreleriyle alakalı sizlere söylemek istediğim her şeyi söyledim. Lütfen buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenin. Lütfen yorum desteği yapın. Kripto Bot & Gem kanalına abone değilseniz, kanalımıza ilk defa denk geldiyseniz lütfen abone olun ve bildirimleri açın. Bu kanalda yayınlanan bütün içerikleri düzenli bir şekilde takip etmeniz, kripto para piyasalarında bot çalıştırmayı öğrenmeniz açısından çok önemli. Unutmayın, bu bir meslek ve her meslek gibi öğrenilmesi gerekiyor. Öğrenilebilmesi için de emek harcanması gerekiyor. Kanalda yayınlanan içeriklerin düzenli bir şekilde takip edilmesi gerekiyor. Sizleri Telegram grubumuza da davet ediyoruz dostlar. Telegram grubumuz bir sinyal grubu değildir ve kesinlikle ücretsizdir. Herkesin mesaj yazabildiği, kripto botlarla alakalı fikirlerini paylaşabildiği bir Telegram grubumuz var. Videonun açıklamalar kısmında Telegram linkimizi bulabilirsiniz. Şimdilik sizlere veda ediyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.